Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni mahalledeyiz. Çarşı merkezinin bir sokak üstündeyiz. Yani Merkez Camii'nin bir sokak üstünde. Çarşamba pazarının hemen yanında ara katta 0 3+1 ayrı mutfak dairemizin tanıtımı için geldim. Şu arkamda görmüş olduğunuz dairenin kelepir fiyatı. Çevremizde fiyatlar 650-700 bin TL iken 500 bin TL'ye 3+1 ayrı mutfak 0 daire sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Dairemiz bu binada hemen şurası arkadaşlar. 3+1 ayrı mutfak. Şöyle sokağı da göstereyim. Şurası Çarşamba pazarının olduğu yer. Merkez Camii'nin bir sokak üzerinde bulunuyoruz. Kendine ait park alanı mevcut. Bu yolun sonu da Atatürk Bulvarı, Eski Adliye binasının oraya çıkıyor. Merkezi konumda güzel bir daire alacaksınız arkadaşlar. Kelepir fiyata bu çevrede şu anda 2+1'lerin fiyatı 500 bin TL iken ben 3+1 ayrı mutfak 0 daire veriyorum. Bu tarafı da göstereyim. Hemen şu yolun sonu Atatürk Bulvarı. Eski Adliye'nin olduğu yer. Çarşı merkezde bulunuyoruz. Kira getirisi çok yüksek. Saat sabahın 9'u, bu yüzden biraz karanlık çıkabilir. Buradan da gördüğünüz gibi caddeye çıkış var. Hemen çarşı merkezine çıkış var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yaptığımızda güzel bir koridor bizi bekliyor. L1 koridor. İstenirse giriş kapısının hemen arka kısmında kalan yere güzel bir vestiyer yapılabilir. Bu da daha kullanışlı hale getirecektir. Bu gördüğünüz yerde 3 tane, pardon 2 tane odamız, bir mutfağımız ve bir salonumuz var. Hemen arkamda da bir oda olmak üzere toplamda 3+1 ayrı mutfak arkadaşlar. Buranın sabit metrekareleri var. Köy parselleri olarak adlandırılıyor buralar. 130 metrekare brüt, 110 metrekare net kullanım alanına sahip güzel bir daire. Burada bir de balkonumuz var. Tabii güzel bir temizlik şart arkadaşlar bu ev. Güzel bir temizlik kesinlikle şart. Ve sol tarafımızda bir odamız daha var. Burası da gayet geniş kullanışlı bir oda.
3+1 ayrı mutfak. Şu an buranın satış fiyatı 500.000 TL. Çevreye göre fiyat gayet makul bu arada. Sağ tarafımızda bir banyo lavabomuz var. Burası da kullanışlı, güzel, geniş bir banyo lavabo. Hemen onun karşısında mutfak kısmımız var arkadaşlar. Mutfak alanımız da çok geniş. Burası da gayet güzel. Buradan balkona çıkış var. Aynı balkona salondan da çıkış var. Biz oradan göstereceğiz. Oradan devam ederiz. Burada bir de ayrıca lavabomuz var. Diğer banyo lavabo dışında kullanılabilecek güzel bir lavabomuz daha var. Ve son olarak karşıda da bir odamız var arkadaşlar. Burası ön tarafa bakan, şöyle göstereyim. Ön sokağa bakan oda. Burası da gayet geniş, kullanışlı, güzel bir oda. Son olarak özet geçmem gerekirse arkadaşlar, karşıda giriş kapısının arkasında bir oda, onun yanında bir oda daha tanıttım ve yanında mutfak kısmı, karşısında banyo lavabo, onun yanında da bir lavabo tanıttık ve son olarak da burada bir salonumuz var. Şu an bulunduğum kısımda ayrı bir oda. Şöyle gösterelim. Toplamda 3+1 ayrı mutfak oluyor. Şu an saat sabahın 9'u, bu yüzden biraz daha karanlık çıkıyor olabilir. Tam olarak göremiyorum arkadaşlar nasıl çıktığını. Ama geniş, kullanışlı, güzel bir daire sahibi olabilirsiniz. Soba bacamız da hazır. Güzel bir temizlik şart. Şu an bu mevkide bulunabilecek en uygun fiyatlı daireyi izliyorsunuz arkadaşlar. 500.000 TL gerçekten en uygun fiyatlı daire. Şu anda buradaki fiyatların rakamları, dairelerin rakamları 650-700 bin TL civarlarında değişebilirken burası kelepir fiyata. Burada da geniş bir balkon var. Hemen bu yolun sonu Çarşamba Pazarı. Böyle park alanları mevcut. Konum olarak harika. Güzel bir ev sahibi olacaksınız.
Merkez caminin hemen üstündeyiz arkadaşlar. Şuradaki şu beyaz evden sonra Didim'in en işlek caddesi geliyor. Yani çarşı diye tabir ettiğimiz alan geliyor. Çok yakın, merkezi konumda bu fiyatlara sahip olabileceğiniz en iyi evlerden bir tanesi, güzel bir temizlikle oturulabilir arkadaşlar. Başka hiçbir masrafa gerek duymayacağınız bir ev. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. İlerleyen günlerde tekrar gelip çekimini yapabilirim. Biraz daha öğlen sonu yaparsak daha da aydınlık gözükür. Ama böyle de anlaşıldığına eminim arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.